Merhabalar, e, Evrensel Web izleyicileri. Yine bir e, Korona ve Mülteciler programında beraberiz. Zorlu günlerde mültecilerin durumunu konuşuyoruz. E, bugün çok yetenekli bir genç, Suriyeli bir gencin evine konuk oluyoruz. E, Mert, e, Suriye'de oyunculuk eğitimi almış, e, oyun metin yazarlığı yapan bir genç ve tabii ki dramatik bir göç hikayesi var. Burada da işçilik, emekçilik yaparak hayatını idame ettirmeye çalışıyor ve korona günlerinde evde kalmak durumunda. Evinde e, konuşuyoruz onunla. E, Mert merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Evrim Bey, merhabalar.
E, biraz seni tanıyalım. E, nasıl geldin Türkiye'ye? Kaç yıl oldu? Neler yapıyorsun?
Tamam. Öncelikle benim ismim Mert. yirmi üç yaşındayım. Şu an beş yıl, beş buçuk yıl arasında falan Türkiye'ye gelmeli oldu. Bir sürü işler yaptım. Şu an genel olarak kuaförlük onunla geçirmeye çalışıyorum işte. Tek başıma yaşayan bir insanım. Ailem Suriye'de. Tabii Suriye'den gelmek zorunda kaldığımız için. Hayat bu.
Suriye'den gelme nedeni savaş galiba. Bir de askerlik çağı gelince mi çıktın oradan?
Aynen. Hem savaş aslında yani bizim şehrimiz biraz sıkıntı yaşamadı başta, e, ilk başta.
Evet.
Ama benim askerime, e, benim yaşım askere gitmeye hazırlandığım için artık bizim ailemiz durumu yani bir sadece babam çalışması yetmiyor artık. O yüzden Türkiye'ye gelmek zorunda kaldım.
Evet.
En azından bir kişiye aileme destek versin diye. Türkiye'ye geldim.
Ama o zaman da şöyle diyorlar, lafını balla kestim. Ee, o zaman da şöyle diyorlar, işte savaştan kaçar mı bir insan, e, askerden kaçar mı işte. E, yani biraz orada nasıl bir durum var? Yani kimin kime kurşun sıktığı belli değil galiba, değil mi? Normal bir savaş değil galiba o.
Aynen. Çok güzel bir soru sordunuz. Bunu çok anlatmak istedim.
Tabii, buyurun.
Bizde mesela bazı insanlar, Türk vatandaşlar diyorlar ki insan savaştan kaçar mı? Siz savaştan kaçtınız. Siz aynı sizin sorduğunuz gibi.
Hı hı.
Peki öyle bir şey var. İki kardeş arasında savaş varken, bir kavga varken ben hangi tarafa tutmam lazım? Ayırmam lazım. Değil mi? Çünkü ikisi de kardeş.
Evet.
Bizim bizim de aynı şey. Yani ben şu an akrabalarımı yani gözümde gördüğüm olanlar söyleyeyim. Bir tane kuzenim Türkiye Muhalif Ordusu, Suriye Muhalif Ordusu pardon. Bir tane eniştem, benim eniştem asker.
Hı hı.
Peki ben bu durumda ne yapmalıyım?
Hı hı. Evet.
Yani bu bizim kardeşimiz, bu bizim kardeşimiz.
Çok doğru.
Aynı dil konuşuyoruz. Ee, Müslümanız hepimiz.
Hı.
Yani bir aramızdaki bir fark yok. Bir, bir bayrak altında yaşıyoruz. O yüzden birisini vurmaya bence haksızlık olur.
Hı hı.
Yani ölsen acaba şehit gideceksin, öldürsen acaba durumu yapıyorsun, bilemiyoruz.
O yüzden ya. Peki burada hangi işleri yaptın? Böyle kısacık hızlı sayar mısın? Kaç iş yaptın?
Tabii ki de yaklaşık beş altı iş yaptım. Baştan ilk geldiğimde Türkçe öğrenmek için Mısırcı çalıştım. Antep'te araba, arabayla gezdiriyorum öyle. İkinci iş tekstil, ortacı olarak yaklaşık altı ay yedi ay falan çalıştım. Ee, ondan sonra e, seyahat konusunda tur, tercüman, Türkçem iyi oldu. Tercüman çalıştım beş ay falan. Sonra bir on beş Temmuz olayı çıkınca seyahat yaklaşık ta, tamamına kapandı. Sonrasında e, bir ajansta kayıt yaptım. Çünkü benim asıl işim oyunculuk biliyorsunuz.
Evet.
E, ajansta kayıt yaptım. Tabii figüranlık yaptım ama biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz bu konu. Figüranlık pek ekmek yedirmez. Bırakmak zorundayım.
Hı hı.
Sonra bir kuaföre girdim. Ondan başladım. Şu ana kadar kuaförlük yapıyorum. Yani yaklaşık bir buçuk yıl kuaförlük yapıyorum.
Peki şu an korona e, virüsü nedeniyle kimse sokağa çıkamıyor. Sen de evindesin. E, bir yandan da evde kal e, çağrıları var sürekli, evde kalın diye. E, ama e, yani siz çalışmadan nasıl, yani herhangi bir ödenek, destek, para desteği var mı? Nasıl e, kalıyorsunuz evde? Ne kadar dayanabilirsiniz?
Şöyle bir şey var. Kesin ev destek yok. Çünkü biliyorsunuz biz buraya geldiğimiz sebebi destek vermek, destek almak değildi. Suriye'deki ailelerimiz için. Şu an evde kalın diye tamam evde kaldık ama şöyle bir durum var. Bizim mesela sigortamız yok. Ee, bazı insanlar tabii ki de e, maaşlarımız herkes biliyor yüksek olmadığını. Yani Türk vatandaşı dört alıyorsa biz yarısı veriyorlar bize.
Tabii.
Şöyle bir şey, çalıştığım, çalıştığımız mesela ayda ayın sonuna gelmeden parayı bitiyordu. Yani biriktirdiğimiz bir şey yok. Ve birdenbire o korona gelince evde kalın diye tamamdır evde kaldık. Peki yiyeceklerimiz var mı? Kesinlikle yok. Az çok öyle makarna falan atıştırıyoruz. Ee, geçinecek bir şey var mı? Kesinlikle yok. Ev kiraları kim ödeyecek? Yine biz. Peki ev sahibi bize bekleyecek mi? Durumumuzu anlayacak mı? Onu da bilmiyoruz. Evde nasıl geçiniyoruz?
Hiç konuştunuz mu ev sahibiyle?
Tabii ki
Hiç bir şey dedi mi size?
yani şu an yalan olmasın uzak duruyorum.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü benim ev kirası çok yaklaştı ve ödeyecek halde hiç değilim.
O yüzden çok sıkıntılı şu an.
Evet. Ee, peki bu cumartesi, pazar günü sokağa çıkma yasağı vardı. Ee, günlük alışverişinizi nasıl yapıyorsunuz? Ee, ekmek nasıl alıyorsunuz? Ee, fiyatlar nasıl?
Şöyle bir şey, yani şu sokağa çıkma yasağı çıktığında aslında hepimiz zaten hatta Türk vatandaşlar hatta bile şaşırdı. Çünkü birdenbire akşamda açıklayan bir şey, o da çok büyük bir yanlış. Bir, iki bizim alışveriş almamız gerek yok. Çünkü şu ki insanların parası yok. Alabilmek için para ihtiyacın var. Parayı olmayınca alamıyorsun. Yani şöyle bir şey diyebilirim. İndim sırada bir iki saat, üç saat bekledim. Biliyorsun çok kalabalık oldu, kavgalar oldu, ne sosyal mesafeye kaldı, ne hiçbir şey.
Hı hı. Evet.
İndim ancak yani cebime göre bir litre su aldım. Şu hazır makarna beş tane aldım. Bir de bir tane meyve suyu.
Hı hı.
Bu kadar alabildim yani.
Hı hı.
Çünkü bu öyle bir şeyler yapmak için ya da bir şeyler alışveriş yapmak için para ihtiyacımız var. E, çalışmadığın sürece ve evde kaldığın sürece alışveriş yapamazsın. Çünkü paran kalmaz. Bir de
Ben e, anlayıp ekmek nasıl alıyorsun?
yani ekmek şöyle bir şey, biz normalde bir yirmi beş kuruşta alıyorduk, bir buçukta alıyorduk.
Hı hı.
Evde kalan ekmeğinize eve gelecek diye tamamdır. Çok güzel bir hareket. Bugün az önce hatta bir on beş dakika başlamadan bir ekmekçi geçiyor burada. Bir çıkıp sordum, bir tane alabilir miyim? Adam çıkınca yani direkt bir yirmi beş, bir yetmiş beş kuruş demiş.
Hı hı.
Sebebi sordum yani abi biz normalde bir yirmi beş kuruş ancak bir buçuk alıyoruz. Alıyorduk. Adam diyor ki evinize kadar getiriyorum. Peki bilmiyorum bu devletten mi gelen bir karar ya da kendi kendine bir karar. Çünkü şöyle bir şey var. Yani biz çıkabiliriz, fırından alabiliriz. Biz evimize gelmeni istemedik. O yüzden bunu karşılığı olarak davranmaman lazım. Çünkü şu an görevlisiniz yani. Fırında nasıl satılıyor? Siz de aynı şey satmak için. Çünkü bu durumlarda insanlar çok kötü durumda. Zam gelmeye hiç tahammül yok. Yani hem Türk kardeşlerimiz hem Suriyeli kardeşlerimiz.
E, Mert, anlayabildiğim kadarıyla o yani e, senin bulunduğun bölgede de e, çalışan insanlar, yoksul insanlar, hele sigortası olmayan işçiler, yani çok Türk ya da Suriyeli de fark etmiyor. Herkes senin yaşadığın sıkıntıları yaşıyor galiba, değil mi?
Aynen. Aynen yani Suriyeli arkadaşlarımız var, e, Türk arkadaşlarımız var. Kime sorsan aynı derti anlatıyor.
Hı
Yani mesela şu maaş yardımı, dün bir tane Türk arkadaşımla konuşuyorum. Diyor bana gelmez.
hı.
Sebebi Tam olarak anlayamadım sebebi ama diyor bana gelmez. Peki buna gelmez, bana da gelmez, ona da gelmez. O maaş desteği kime gidiyor? Kimse bilemeyiz. Yani bazı gençler mesela şöyle bir şey var.
Peki sen e, evet, rica
Kusura bakmayın. Bazı gençler mesela evde ailesi yok, kimsesi yok. Peki bu çocuk nasıl yaşayacak? Bazı insanlar dün çok dikkatimi çekti. Evde kalın diyorsunuz ama sokaklarda insan yatıyorlar.
ederim.
Peki küçük bir kamp onları alamayız, alamaz mıyız?
Evet.
Biraz
Peki şey şeyi soracağım. Yani bu e, anladım. E, yani ne istiyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Yani anladığım kadarıyla paranız bitiyor yavaş yavaş. Kiracı ev sahipleri baskı yapacak bir süre sonra. Belki evden çıkaracaklar. Yani sınırlı süreniz. Yani bu eğer korona bütün yaz sürerse bu karantina durumu çok zor olacak. Yani ne yapılmalı size? Yani sağlık yardımı mı istiyorsunuz? Maddi destek mi istiyorsunuz? Sosyal yardım mı? Ne istiyorsunuz?
yani şöyle genel olarak istediğimiz şey bu ki e, bir destek ev kirası için ya da elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası, bir de eğer bana yok değilse bir kutu içinde bir şey hazırlaması, bir de insanlara genel olarak vermesi, yani Türk Suriyeli ayırmıyorum.
Hı hı.
Şu an insanlara vermesi, vermesi yani şu ki sadece maddi destek, manevi destek hiç gerek yok.
Hı hı.
Yani şu an bizim zaten devletimiz ve bizim ve Türk devleti ve her e, herkes bu dertte. Manevi olarak zaten herkes aşağıda, motivasyonu düşmüş.
Hı hı.
Ama şu an en çok ihtiyacımız olduğu şey maddi desteği.
Hı
En azından ekmek yiyebileceğimiz bir şey, e, ev kirası derdinde düşmeyeceğimiz bir şey. Ben sizin kurallarınızı uyu- uyabiliyorum ama benim cebimde ve evimde ekmek olmadığı sürece
hı. Hı.
sokağa çıkmak zorunda kalacağım. Biliyorum yanlış bir şey ama aç kal, yani açlıktan ölmemek için, yani koronadan ölmedim diye açlıktan ölmeyeyim de çıkmak zorundayım artık. Korona, sokağa çıkma yasağı göze alarak ekmek yemem lazım.
Peki son bir soru soracağım. Ee, o da şu. Ee, yani e, acaba e, ateşlendiği zaman bir mülteci ya da Suriyeli e, yani gribal e, belirtiler olduğu zaman ben acaba korona mı oldum diye düşündüğü zaman hastaneye gidebiliyor mu rahatlıkla, yoksa çekiniyor mu insanlar, gidemiyor mu? Nasıl durum?
Yani şöyle bir şey var. Şu an hatta ben iki gün önce yaşadım ben bu konu.
Hı hı.
Biraz öyle öksürük oldu. Aslında benim için ben hastaneye direkt giderim dedim. Yani en azından bana bulaştıysa başkasına bulaşmasın. Bu, bu, bu fikir olarak düşündüm.
Hı hı.
Gittim, yok bir şey. Testlere yapılmış, yok bir şey Allah'a şükür. Başka insanlar tabii çekinen var. Çünkü şu hastanede on dört gün kalıyor.
Hı hı.
Kimse ona bakamıyor, kimse ona yaklaşamıyor, kimse yani çok korkuyor. Zaten yalnızlık çok kötü, herkes biliyor bunu. Ve yalnız kalmak, kimseyle ulaşmamak, kimseye ona bakmamak, ziyaretçi kabul etmemek aslında bu doğru bir şey.
Hı.
Yani devletten gelen doğru bir şey ama şöyle bir şey var.
Tabii.
Biraz e, sosyal, sosyal konusunda bir bağlantı yapmamız lazım. İnsanlar hastaneye gelsin diye korkmasın.
Evet. Şey de var mı yani, acaba ben gidersem beni geri gönderirler mi?
Ya hatta
İşte kaydı olmayanlar falan da var.
tabii ki de bu korku çok var. Çünkü bazı insanların, bazı Suriyeli mülteciler e, kimliği yok. Bir türlü çıkartmaya başaramadılar.
Hı hı.
O yüzden bunları hastaneye kabul olmaz. Tabii şu durumu ben bilmiyorum. Belki korona olursa ayrı bir konu almak zorundalar başkasına bulaşmasın diye. Onu pek bilmiyorum ama genel olarak kimliği olmadığı sürece hastaneye ne girebilir ne kaydı yapabilir.
Hı hı. Peki şeyi sorayım sana, e, onu unuttum. E, öyle bitirelim madem. E, sen bir oyun metni yazarısın. E, e, acaba bir koronayla ilgili bir oyun metni yazmayı hiç düşündün mü? Yani bu işler bir gün geçerse.
Aslında evet düşündüm ve iletmek için dün akşamda öyle bir YouTube kanalı açtım. Öyle bir kanal hazırladım filan bu konu için. Ve baya baya hazırlanana kadar çok yoruldum. O yüzden bir şey yazamadım ama bu korona konusunda çok aklımda bir metinler var. Onu bugün ya da yarın yazmaya başlayacağım. İnsanlar sırf öyle bir şey izlesinler diye, evde bir şey görsünler diye. Bir de gerçek ne olduğunu anlatmam lazım çünkü o içimde kalıyor bu.
Evet. Peki Mert, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Ee, sana e, özellikle e, hayatında, geleceğinde e, başarılar diliyorum. Sanat hayatında da, oyun metin yazarlığında da e, başarılar diliyorum. Çok sağ ol. Sevgili Evrensel e, Web izleyicileri, bugün de bir Suriyeli gencin evindeydik. Tabii anlattıkları çok çarpıcı. Evde kalalım ama e, nasıl kalalım? E, çünkü sosyal e, bir destek yok. Sigortada olmayınca, e, çalışamayınca da insanlar geçinemiyorlar. E, diğer e, mültecilerde gördüğümüz e, benzer durum burada da var. E, yine e, çok önemli bir şeye işaret e, etti. Yani e, özellikle gıda fiyatlarının bu e, ortamda pahalı olarak satılması zaten çok etkiliyor. Sağlık ve hastaneler konusunda da çok önemli bir şeye değindi Mert. O da şu: E, mültecilerin bir bölümü hastanelere gitmeye korkuyorlar çünkü kaydı olmayanlar var. Bir bölümü de e, yani mülteci olmak çok zor. Gurbette ve yalnız olmak çok zor. Hastanede on dört gün ya da yirmi gün karantinada kalmaktan korkanlar var. Ailesi olanlar varsa zaten onlar nasıl geçinecek diye korkanlar var. Dolayısıyla hastanelere gitme eğilimi çok az. Mutlaka bunun sosyal olarak desteklenmesi lazım ki insanlar rahatlıkla e, gidebilsinler e, ve bu e, bulaştırma e, riski ortadan kalksın. E, değerli bir e, oyun yazarı metni olacak gibi görünüyor. Parlak bir genç e, Mert. E, e, hem Suriye Savaşı'ndan hem buradan epey e, deney biriktirmiş durumda. Ve korona günleriyle ilgili de bir oyun metni yazmak istediğini söylüyor. Umarım ilerleyen günlerde böyle bir oyunu da hep beraber izleriz. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.